Selam. Ben Orhan Seyfi Öztürk. Namı diğer Yoldaş Seyfi. Şu anda Türkiye'de Antalya, Alanya, Ovagöl'de yaşamaktayım. Şimdi ben sizlere çok da güzel olmayan sesim ile bir. Sözleri yani güftesi, iki. Müziği yani bestesi, üç. Düzenlemesi, dört. Hikayesi şahsıma ait olan, yani ister isteyerek olsun, ister istemeyerek olsun, ayrılan aşıkların duygularını anlatan O Anda adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler. O anda ya yağmur yağıyor, gözlerimi yaş yaşlarla doluyor. Hayalini kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. O anda ya yağmur yağıyor, gözlerimi yaş yaşlarla doluyor. Hayalini kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. Seninle her her gece uyurum. Seninle her her sabah uyanır. Seninle bir bir ömür yaşardık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Seninle her her gece uyurum. Seninle her her sabah uyanır. Seninle bir bir ömür yaşardık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Sen benim, ben senin olsaydık eğer.
O anda çığ çığlıklar kopuyor, gökyüzü hıç hıçkıra ağlıyor. Hayalini kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. O anda çığ çığlıklar kopuyor, gökyüzü hıç hıçkıra ağlıyor. Hayalini kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. Seninle her her gece uyurum, seninle her her sabah uyanır. Seninle bir bir ömür yaşardık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Seninle her her gece uyurum, seninle her her sabah uyanır. Seninle bir bir ömür yaşardık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. O anda fır fırtına kopuyor, anılar rüz rüzgarla uçuyor. Hayali de kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. O anda fır fırtına kopuyor, anılar rüz rüzgarla uçuyor. Hayalini kar karşımda duruyor. O bana, ben ona bakıyoruz. Seninle her her gece uyurum, seninle her her sabah uyanır. Seninle bir bir ömür yaşarık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Seninle her Her gece uyurum, seninle her her sabah uyanır, seninle bir bir ömür yaşardık. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Sen benim, ben senin olsaydık eğer. Başka bir solo konserimle buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce. Hey sen oradaki Yoldaş Seyfi'ye göre, yani